Merhaba herkese. Bugün Hill's kedi mamalarını inceliyoruz. Öncelikle bugün inceleyeceğimiz mamalar yavru kedi için olanlar. Hills'in paket tasarımları gayet güzel oluyor ve içerikleri de oldukça güzel bu arada. Ee, benim kedim severek yiyor. Kutusuna bakalım bence. Protein oranı otuz yedi nokta sekizmiş. Bu oran fena değil. Ee, burada başka içerisindeki şeyler de yer alıyor. Taurini vesaire göremedim ama magnezyum, potasyum değerleri burada yazdığı gibi. Ve beslemek istediğinizde, e, yavru kedinize vermeniz gereken değerler bu şekilde. E, burada vitamin A, D üç, E, C ve beta karoten, e, olduğunu söylemiş. Şu kilit sistemini göstereyim. Bu yedi kiloluk bir paket olduğu için büyük bir paket. Böyle açılıyor. Burada bir kilit sistemi var. Videoyu çektiğim için şu an pek düzgün açamıyorum. Bu şekilde gözüküyor içi. Hemen mamanın boyutlarını göstereyim. Şöyle. Çünkü zaten yavru kediler için üçgen bir formu var. Balıklı da aynı. O da üçgen bir forma sahip. Severek yiyor bunları dediğim gibi. E, herhangi bir sıkıntısını görmedim. Herhangi bir şekilde bir sağlık problemine henüz sebep olmadı ya da, e, başka bir sıkıntı yaratmadı. E, henüz öyle bir şey olmadı yani. Bu şekilde. Ben indirimden almıştım. O yüzden biraz daha ucuz almıştım. Ama şu anda sanırım indirim döneminde değil bu mamalar. Emin değilim. E, şu anda fiyatları dört yüz beş yüz lira arasında bir değişkenlik gösteriyor. altı yüze de var. E, bu şekilde. Yani bir paketi, e, yedi kilo olan bir paketinden bahsediyorum. Bu şekilde. Benim önerdiğim bir mama ve güzel bir mama olduğunu düşünüyorum. Veteriner, veterinerlerle de çok çalışan bir mama mutlaka görmüşsünüzdür. E, ve illaki duymuşsunuzdur bu mamayı zaten. İçeriğinde de gerçekten, e, iyi olduklarını düşünüyorum ve zaten köklü bir, e, marka. O yüzden de bir köklü olmasının getirmiş olduğu da, eski olmasının getirmiş olduğu da bir, e, iyilik var. Yani bu açıdan iyi. Bu şekilde. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.